Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırma paketi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Düzenlemenin bu hafta yasalaşması bekleniyor ve düzenleme tamı tamına 14 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Lütfen bu haberi sonuna kadar dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki bu aralar Türkiye Büyük Millet Meclisi çok sıcak gelişmeler ve sıcak sıcak son dakika haberleri sizinle paylaşmaya devam ediyorum. İnşallah geçici işçilerin bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesi ve resmi gazetede yayınlanmasını bekliyoruz. An an size bu bilgileri paylaşmış olacağım inşallah dostlar. Hemen haberimize geçelim. Düzenleme ile vergi dairesine olan 2000 liranın altı tüm borçlar silinecek. Sigorta primleri, öğrenim kredisi, köprü ve otoyol geçiş cezalarını taksitle ödeme imkanı sağlanacak. Borçlar peşin ödenirse yurt içi üfe tutarının %90'ını vazgeçilecek. İdari para cezaları peşin ödenirse asıl alacaktan %25 indirim olacak denilmiş. Ceza puanı silinmesine istisnalar. Teklife göre sürücülerin alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralama kaza, drift ve aday sürücülük halleri dışında ihlallerden kaynaklanan ceza puanları silinecek. Tabii ki bunu biz devamlı şekilde haberle yaptık. Yani af bekliyorduk, ehliyet affı bir seferlik, sadece ölüm kazaları olmayanlar için. Tabii ki bu şu anda imkansız görünüyor ama yarın ne olur belli olmaz. Biz de gene baskılarımızı sürdüreceğiz inşallah. Düzenlemenin bu hafta yasalaşması bekleniyor. Dediğim gibi 14 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı yapılandırma düzenlemesiyle vatandaşların vergi daireleri, gümrük müdürlükleri, Sosyal Güvenlik Kurumu, İl Özel İdare ve belediyelere borçları yapılandırılacak. Bu kapsamda yaklaşık 362 milyar TL tutarında borçlar 48 ayda ödenebilecek. 14 milyon kişiyi ilgilendiren düzenleme 31 Aralık 2022'den önce işlenen fiillere ilişkin kamuya olan borçları kapsayacak denilmiş. Yani bütün borçlar 2022 dahilinde olacak. 2023 ile ilgili şu anda hiçbir düzenleme yok dostlar. Şu an itibariyle durum bu arkadaşlar. Tabii ki şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. Size dediğim gibi an ve an bu bilgileri daha detaylı şekilde anlatmaya ve bilgileri daha netleştirmeye devam edeceğim inşallah. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.